Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Ligin 8. haftasını geride bıraktık. Sonuçlar nasıl? Bakalım. Ne demiştik? Cuma günü oynanan maçı Rizespor Antalyaspor 2-1. Bu maç çok ortada bir maç olsa da saha seyirci avantajıyla Rizespor'un kazanacağını söylemiştim. Öyle de oldu. Rizespor 2-1 kazandı. Evet. Dakika 28'de kafa vuruşu top direkten dönmüştü. 37 dakikalar 35'i gösterir pozisyon bana göre penaltı. Ama hakem penaltıyı vermedi. Rizespor'un kazandığı. Dakikalar 37 gösterdiğinde Jureska güzel bir gol attı. Kafayla. Evet. Evet. Ne diyoruz? Dakikalar 43'ü gösterdiğinde Alukurov defans oyuncusu olmasına rağmen Rizespor'un bu sene gol yükünü çekenlerden biri. 3 golü oldu. Kafayla 3 golü de kafayla atmıştı zaten. 2-0 öne geçirdi. Evet, dakika 71'de Verasanovic kırmızı kart görmesi gerekirdi ama görmedi. Yani bir sarısı vardı. Futbolcuyu çekti. Bana göre net bir sarı karttı. Hakem vermedi. Çift sarıdan devam ettirdi. Bana göre kırmızı kart vermesi gerekirdi. Vermedi. Dakikalar 86'yı gösterdiğinde Rizespor'un eski oyuncusu Gajic topu filelere gönderdi. Son dakikalarda çabası yetmedi Antalyaspor'un. 2-1 kazandı Rizespor. Cumartesi günü oynanan maçta Kasımpaşa Bodrumspor maçı çok ortada maç olsa da bir tık Kasımpaşa demiştim. Yalnız hani ortada bir maçtı. Ortada bitti. Ama kazansa da Kasımpaşa kazanır demiştim. Evet. Dakika 35'te Mamadou Fall mükemmel bir gol attı. Haftanın en güzel golü olabilecek bir goldü. Ama hakem offside gerekçesiyle, hatta foul gerekçesiyle, foul vardı gerçekten. Çok sert bir foul yapmıştı. Foul gerekçesiyle gol sayılmadı. 45 artı 5'te Seferi çift sarıdan kırmızı kart gördü. Rakip ilk ikinci yarıya 10 kişi devam etti. Dakika 70. Dakikada Yasin uzaklardan harika vurdu. Souza mükemmel kurtardı. Souza çok iyi bir kaleci. Ben beğeniyorum gerçekten. En az 5 kurtarış yaptı rahat maç esnasında izlediğim esnada.
Yani bu maçı Kasımpaşa 0, Sousa 0 da diyebiliriz. Yani bir puanı aldıysa bana göre Sousa sahasında aldı. Maç 0-0 bitti. Sousa çok iyi bir kaleci. Beğeniyorum gerçekten. Gelelim Göztepe Sivas maçı. İşte size dediğimiz haftanın en güzel maçı dediğim maç gerçekten haftanın en güzel maçı oldu bana göre. Çok ortada maç dedim ama kazansa Göztepe kazanırdı. Göztepe kazandı zaten, dediğim gibi oldu. Romulo her geçen gün performansını artırıyor. Ben çok beğeniyorum Romulo. Dakikalar 6'yı gösterdiğinde Romulo golü attı kafayla. Ayak, kafa fark etmiyor. Adam mükemmel oyuncu. Ben çok beğeniyorum Romulo'yu Göztepe'de. Evet, 10. dakikada Isaac Sole ceza sahası dışından mükemmel vurdu. Gol oldu tabii dolayısıyla. 2-0 öne geçti Göztepe. 32. dakikada pozisyon bana göre penaltı ama hakem Sivasspor'un penaltısını vermedi. El açıktı bana göre. Evet. Bazen hakemler ben anlamıyorum bir türlü. Penaltı olan pozisyonu vermiyorlar. Olmayan pozisyonu penaltı veriyorlar. Ben bir türlü buna aklım ermiyor. 32 dakikada Romulo net pozisyonu kaçırdı. Romulo gerçekten çok efor sarf ediyor, gayret gösteriyor ama bir türlü ikinci golü bulamadı. Ama iki tane net. Evet, 52. dakikada Uğur Çiftçi golü attı karamboldan. Dakikalar 56'yı gösterdiğinde Mening, Sivasspor'un son haftalarda çıkış yapan bir oyuncusu, beğeniyorum. İkinci golü attı ceza sahası dışından, mükemmel bir goldü. Çok beğendiğim bir gol oldu. Evet. Dakika 90 artı 4'te herkes maçın böyle biteceğini düşünürken Fofana, beğendiğim Romulo asist yaptı. Fofana bu ikramı geri çevirmedi. Göztepe'yi 2-1 öne geçirdi. Pardon, 3-2 öne geçirdi. Hatta izlemeyenlere tavsiye ediyorum. 90 artı 7'de öyle bir net pozisyon kaçırdı ki Göztepe, yani parmağınızı ısırırsınız. Bu gol nasıl kaçar? İki futbolcu kaleciye topu resmen teslim ettiler. Halbuki çok rahat gol olabilecek pozisyondu. Ali Şaşal Vural uyanıklığıyla topu aldı. Yani tebrik ediyoruz. Ama sonuçta yetmedi o pozisyon. Göztepe 4 olacaktı. 3-2 sonuçta kazandı. Tebrik ediyoruz Göztepe'yi.
Evet, Hatayspor Trabzonspor. Bu maçta ortada bir maç olsa da ben ne demiştim? Trabzonspor'un forma ağırlığı var. Trabzon büyük takım. Trabzonspor kazanır demiştim ama öyle olmadı. Maç 1-1 bitti. Maçın başındaki Müslüm Gürses şarkısı çok güzel. Maça bir heyecan, taraftarlara bir heyecan getirdi düşünüyorum. Getirdiğini düşünüyorum. Ve bu şarkı Ağrıspor'da olsun, Adana Demirspor'da olsun, bazı işte Hatayspor olsun, bazı Samsunspor'da hatırlıyorum sanki yanlış hatırlamıyorsam. Bir 3-5 yerde dikkatimi çekti. Çok tribünlerde çok söylenen bir şarkı. Her şeyde sen varsın unutamadığım diyor. Her şeyde sen varsın unutamadım ama taraftar olarak güzel söyleniyor. Güzel, kulağa hoş geliyor. Evet. 14'te Abubakar güzel bıraktı. Görkem sağlam, mükemmel bir gol attı Trabzonspor filelerine. Abubakar ilk asistini yaptı. Abubakar maçta istekliydi fakat bir türlü gol atamadı tabii. Görkem bir gol attı, sayılmadı. Abubakar'ın bir kafa vuruşunu kaleci kurtardı. Uğurcan Çakır bir vuruşu dışarı gitti. 39'da net bir pozisyonu kaçırdı. Trabzonspor Enis Bardi ile vurdu. Kaleci de geçti. Defanstaki oyuncu çok net çıkardı. Köşelere gitseydik o oldu. Defans oyuncusu topu iyi sezdi. Zaman çıkardı topu. Aslında Enis Bardi futbolcuya nişanladı. Net kale ağzından çıkardı. Yani kaçan net bir pozisyondu. Hatayspor Trabzonspor maçı 80. dakikada gol offside diye sayılmadı. Genel anlamda işte şeyin attığı gol. Hatayspor'un attığı gol. Evet. Trabzonspor golünü asist Draguş kafayla Simon Banza filelere gönderdi. Yani bu maçta maç 1-1 bitti. Ama genel anlamda kaleciler çok iyiydi. Mesela Erçek kardeşler en az 4 kurtarış yaptı. Uğurcan Çakır 5 kurtarış yaptı. Yani kalecilerin yıldızlaştığı bir maçtı. Maç ortada bir maçtı. Yani kimse kimse üzmedi. Dostluk kazandı diyebiliriz bu maçı. Evet. Başakşehir Kayseri maçı. Başakşehir'in daha iyi oynadığı, Zaten ben maçı Başakşehir rahat kazanır dedim. Kayserispor'a şey bile vermedim. Beraberlik şansı bile vermedim ama maç berabere bitti. Kayserispor hatta son dakikalarda maçı kazanabilirdi de. Tabii maç kimin hakkıydı derseniz bana göre Başakşehir'in hakkıydı. Ama maçın kahramanı kim derseniz kaleci Bilal. %100 kesinlikle. Evet, dakikalar 4'ü gösterdiğinde Berkay mükemmel vurdu. Kaleci bir harika kurtardı. Yani kaleci Bilal süper kurtarış yapıyor. Gerçekten maçın, haftanın en güzel kalecilerinden biri diyebilirim. Ama kaleci hep ya şöyle bir bakıyorum. Süper Lig'de gerçekten güzel kaleciler var. Yani acayip müthiş kurtarışlar yapıyorlar. Oliver Kemen mesela sağ kanattan koptu gidiyor. 2-3 kişi resmen böyle çok güzel geçti. Ortaladı. Orta da güzeldi. Kemen güzel iki kişi geçtikten sonra mükemmel ortaladı. Ortanın güzel vuruşu da güzeldi. Pelkas harika vurdu. Bilal yine mükemmel kurtardı. Yani diyecek bir şey yok. Bilal gerçekten çok güzel bir kaleci, iyi bir kaleci. Beğeniyorum. Evet, bu pozisyondan sonra Bilal Deniz Türüç vurdu. Bilal yine kurtardı. 52'de Piatek golü attı. 1-1 oldu. 57'de Serdar vurdu. Yani bu gol olsaydı var ya, Serdar'ın şutu mükemmeldi. Bilal da bir o kadar güzel kurtardı. Dakikalar 31'i gösterdiğinde Carlos Mane Kayserispor formasıyla ligdeki ilk golünü attı kafayla. Topu filelere gönderdi. Evet. Başakşehir'de 47'de penaltı iptal edildi. Evet. Bana göre o penaltı değildi. Zaten el kapalıydı. Yani penaltı verilmezdi. Başakşehir kazandı ama penaltı değildi bana göre. Hakem doğru bir karar verdi orada. Evet. 52'de Piatek golü attı. Piatek gol sayısını 5'e çıkardı. Piatek iyi bir golcü. Beğeniyorum. Yalnız bu maçta da 2-3 tane net harcadı yani. Evet, Serdar ne demişti? 57'de mükemmel vurdu. Bilal bir o kadar güzel kurtardı. Deniz vurdu. Bilal mükemmel kurtardı. Yani hiç kurtarış yapmadıysa 5-6 net kurtarış yaptı. Maçın kahramanıydı bana göre Bilal. Evet, Bilal, tebrik ediyoruz Bilal'ı. 90 artı 2'de Nazon zor olanı başardı. Topu dışarı gönderdi. Kayserispor'u galibiyetten etti. Ama Başakşehir yenilseydi yazık olurdu. Çünkü Başakşehir daha güzel oynadı. 1-1 fena değil. Evet. Konyaspor, Eyüpspor. Bu maç için de demiştim ki çok ortada bir maç ama kazanırsa Eyüpspor kazanır demiştim ama öyle olmadı.
Evet, Konyaspor 2-1 kazandı. Dakika 17'yi gösterdiğinde Konyaspor Teknik Direktörü Ali Çamdalı'nın harika topu dışarı giden topu ayağıyla harika hareket yaptı. Tribünlerden alkış aldı. Evet, Ali Çamdalı eski Konyasporlu zaten, hem de şu anda zaten Konyaspor Teknik Direktörü aynı zamanda. Evet. Maçın en güzel hareketlerinden biriydi. Teknik direktör olmasına rağmen. Evet. Bruno 37 dakikada vurdu. Çok güzel vurdu. Kaleci mesela Slovik mükemmel, maçın haftanın en güzel kurtarışlarından biri olabilecek tarzda bir kurtarıştı bana göre. Çok güzel. Yakın mesafede harika kurtardı. Evet. Güzeldi yani. Evet. 45'te maçın son ikinci ilk yarısının son dakikalarında Keita çaprazdan sert vurdu. Topu dışarı attı. 65. dakikada ceza sahası dışından Ahmet Kutucu harika bir gol attı. Evet, Ahmet Kutucu gerçekten bu tarz goller hep atıyor. Ve attığı goller ona ne yaptı? Milli takım kapısını araladı. Ahmet Kutucu milli takıma 4 sene aradan sonra milli takıma çağrıldı. Tebrik ediyorum Ahmet Kutucu'yu. Haftanın en güzel gollerinden biri olabilirdi. Olabilir diyoruz. Evet, geçiyoruz. Evet, 72. dakikada Yusuf Erdoğan attı. 1-1 oldu. 81'de Berke harika kurtardı. Ya Berke, mesela Berke de güzel bir kaleci. Bak, hatta bak Berke de uzun bir aradan sonra ne yaptı? Milli takıma çağrıldı. Mert Günok sakatlanınca Berke'yi milli takıma çağırdılar. Berke iyi bir kaleci, beğeniyorum. Berke Altınordu patentli Fenerbahçe'ye transfer oldu. Ondan sonra yurt dışına gitti, geldi derken şu an Eyüpspor'da güzel maçlar çıkarıyor. Yani bu sezon özellikle çok iyi Berke. Evet, 87 dakikadaki pozisyon bana göre penaltı. Evet. Ama hakem vermedi. Ali Çamdalı kırmızı kart gördü, itiraz etti. İşte burada da işte insan şey oluyor. Orada el açık bana göre. Konyaspor gerçekten yenilseydi yazık olacaktı. İşte Allah'ın hikmeti, ilahi adalet diyoruz ya. 90 artı 7'de Daniel Aleksic voley ile topu filelere gönderdi. Bu gol da güzeldi gerçekten. O yüzden Konyaspor'un kazanmasını bu açıdan beğendim yani. Gerçekten yani 87 dakikada pozisyon, adamın eli açık, defans oyuncusunun, defansta duran oyuncu neyse. El açık ya, hakem VAR'a bile gitmiyorsun ya. Ali Çamdalı orada itiraz etti. Adamı kırmızı karttan dışarı attılar. Yazık oldu yani. 90 artı 7'de işte neyse Caner adamı düşürdü. Faul verdi yan hakem. Oradan gelen ortaya Çok güzel Daniel Aleksic bu tarz golleri atan bir oyuncu. Güzel bir gol attı. Maçı da bitirdi. Tebrikler Konyaspor. Yani Konyaspor'un kazanmasını iyi oldu ya bana göre. Evet. Kazanmasa ayıp olurdu yani penaltı. Yani hak etti yani kazanmayı. Yani Eyüpspor kötü bir takım değil gerçekten. Eyüpspor da iyi bir takım. Ama Konyaspor o penaltı verilmeyince yazık oldu dedim. Sonra baktım 90+7'de Aleksic güzel voleyle bir gol attı. Maçı bitirdi. Adana Demirspor, Samsunspor. İşte iki tane transfer yasağı olan takım. Bu maç ben direkt ne dedim? Adanaspor bu sene çok kötü. Samsunspor bunu kazanır dedim. Öyle de oldu. Ali Yavuz Kol Galatasaray patentli bir oyuncu. Adana Demirspor'da oynuyor. Net pozisyonu maçın daha birinci dakikada harcadı. 7. dakikada pozisyon bana göre penaltı değildi. Çok saçma sapan. İşte dediğim gibi bazı pozisyonlar var penaltı olmuyor. Adam penaltı veriyor. Penaltı olan pozisyon penaltı vermiyor. Anlamış değilim gerçekten bir türlü. Burada da penaltı değildi ama hakem penaltıyı verdi. Yusuf Barasi topu filelere gönderdi. Penaltıdan ne yaptı? Adana Demirspor'u 1-0 öne geçirdi. Dakika 29'da Maestro vurdu. Kaleci kurtardı. Evet. Okan harika kurtardı. Okan da mesela iyi bir kaleci. Okan da Bursaspor patentli. Galatasaray'da da oynadı. Yani Okan'ı da beğeniyorum gerçekten. Mesela dakikalar 32'yi gösterdiğinde Salih Kavrazlı Altınordu patentli daha genç yaştayken daha Trabzonspor aldı. Değerlendiremedi bana göre. Verdi bir yere birkaç takıma kiraladı. En sonunda Adana Demir aldı. Salih Kavrazlı çok güzel frikik kullanan bir oyuncu mesela. Frikik golleri de var. Yalnız bu sefer 32'de çok güzel bir frikik kullandı. O frikiyi Okan muhteşem kurtardı. Yani Salih Kavrazlı güzel bir oyuncu. Okan da iyi bir kaleci. Yani iki pozisyon da çok güzel. Vuruş da güzel, kurtarış da güzeldi yani. Maçın güzel pozisyonlarından biriydi. 48'de Ali Yavuz Kol vurdu, dışarı attı. Ali Yavuz Kol durmadan dışarı atıyor. Forvet oyuncusu ama bir türlü gol atmayı beceremiyor Ali Yavuz Kol. Herhalde gençliğinden midir bilmiyorum artık. Beceremiyor bir türlü. Evet. Muadil Madji Samsunspor'un en iyi golcüsü. İyi bir golcü, beğeniyorum. Bu kez asist yaptı. Muya 57'de harika bir gol attı. Haftanın güzel gollerinden biri olur. Ya gerçekten inanılmaz güzel goller oluyor. Hangi gol desem haftanın golü oluyor ne olacak tarzda goller atılıyor. 60'ta Muya maçın iyilerinden biriydi. Vurdu. Vedat kurtardı, genç kaleci Adana Demirspor'un.
Evet, maç herkes 1-1 derken 1-1 biteceğini düşünürken 90 artıdan sonra 2 gol geldi Samsunspor adına. 90 artı 2'de Dimata kafayla attı. 90 artı 10'da Dimata asist yaptı bu kez Soner'e. Soner Aydoğdu mükemmel bir aşırma attı. İşte gel buna de haftanın gollerinden biri işte. Soner Aydoğdu çok güzel bir gol attı. Aşırma yani ne desem boş. Yani herkes bir gol seçer yani. Yalnız burada şu var yani. Soner'in attığı gol çok güzel. Haftanın aday gollerinden biri olabilecek tarzda bir gol attı yani. Gerçekten güzel bir goldü. Beğendim yani. Evet, geliyoruz. Gaziantep FK 1, Beşiktaş 1. İşte bizim Beşiktaş'ın maçı haller içler acısı diyeriz. Maçın daha 4. dakikasında Okereke net pozisyonu kaçırdı. Okereke çok hızlı, çabuk bir oyuncu. İyi bir oyuncu ama son vuruşlar çok kötü. Genç bir oyuncu ama kendini geliştirecek inanıyorum. Ama iyi bir oyuncu gerçekten ama son vuruşu yok işte. Onu şeye benzetiyorum. Fenerbahçe'deki Fransız oyuncu şu an aklıma gelmedi. Neyse. Önemli değil. Ha, Saint-Maximin. Maximin'e benzetiyorum. Evet. 17. dakikada Paulista ölümüne mesela yine Okereke'nin pozisyonuna ölümüne atladı. Net pozisyonu harcadı. Kendini de sakatladı. Oyundan çıktı. Onun yerine Emirhan Topçu oyuna girdi. 26. dakikada Rafa Silva çalımlar içeri girdi. Vurdu. Kaleci kurtardı. O pozisyonun devamında mesela bu pozisyon da bana göre penaltı. Beşiktaşlı olmama rağmen şey olmak istiyorum. Objektif oluyorum yani kendimce. Yani gördüğümü söylüyorum kendime göre. Bana göre 20. dakikada kazanılan penaltı penaltı değildi ama hakem VAR'a gittiği halde verdi. Yani bilmiyorum, onu enteresan yani. Hakem verdi penaltı. Immobile penaltıyı gole çevirdi. Beşiktaş'ı öne geçirdi. 33. dakikada Okereke %100'lük pozisyonu harcadı. O işte aşırma vuruş. Yani o kadar güzel pozisyondu ki. Yani o topu dışarı atmak daha zordu. Okereke bunu başardı. Gerçekten bu kadar net pozisyon kaçmamalı. Yani tribündeki taraftarlara yazık. Hani tam ben Beşiktaşlıyım ama hani o taraftar o golü bekliyor. Yani bu pozisyonda kaçmaması lazım yani. Ben bile dedim bu gol nasıl kaçar dedim yani. 41'de Sorescu attığı gol offside olduğu için sayılmadı. Evet, offside'di zaten. Evet. 47'de mesela Okereke çok istekliydi. İnanılmaz istekliydi. Ama yine ne yaptı? Okereke vurdu. Kaleci Mert kurtardı. Mert iyi bir kaleci ama çabuk sakatlanabiliyor.
Evet. Dakikalar herkes maçın 1-0 biteceğini düşünürken 90 artı 5'te eski Beşiktaşlı Alexander Maxim golü attı. Maç 1-1 bitti. Aslında Beşiktaş taraftarları ne kadar üzülsek de aslında bu maç Beşiktaş'ın hakkı değildi. Çünkü penaltı haksız bir penaltı. Daha iyi oynayan takım bana göre şeydi. Gaziantep FK'ydı. Beşiktaş bilmiyorum artık nasıl olacak. Evet, 1-1 bitti. Maçın hakkı belki Gaziantep daha yakındı kazanmaya ama bir türlü olmadı. Beşiktaş buradan bence 1 puan kazandı. 2 puan kaybeden Gaziantep FK oldu bana göre. Neyse, geçiyoruz maçın son maça, Galatasaray Alanyaspor maçına. Galatasaray Alanyaspor 14'te Sara verdi. Mertens uzaklardan harika vurdu. Kaleci kurtardı Ertuğrul. Yunus vurdu. Kaleci yine kurtardı. Yani kaleci Ertuğrul bu maçta 8-9 tane net kurtardı. 1-0 yenildi belki Alanyaspor ama Alanyaspor'un kalecisi aynı ben şeye benzettim. Beşiktaş Frankfurt maçında adam 10 tane net kurtarış yaptı. Mesela Frankfurt kalecisi Carlos muydu neydi, aklıma gelmedi neyse. 10 tane net kurtarış yaptı. Maçı mesela o kalecinin yerinde başka bir kaleci olsaydı Beşiktaş bu maçı kazanırdı. Beşiktaş çok güzel oynadı. Adamlar 3 sefer geldi gol attılar Frankfurt maçında. Neyse geçiyoruz. Ertuğrul da böyle. Bunu düşünün. Yunus mesela Barış Alper Yılmaz ilk yarıda 3 tane vurdu. İkisini kaleci kurtardı. Birini dışarı attı. Yani nereden bakarsan ama ilk yarıda 5, ikinci yarıda da yine 3-4 tane net kurtardı. Ya 8-9 tane maçın adamıydı ama yenildi sonuçta. Bir oyuncuyla yetmiyor. Yani 27'de mesela Galatasaray'ın en iyi oyuncularından biri de Gabriel Sara. Gerçekten ben çok beğeniyorum. Gabriel Sara attığı asist gol kadar değerli, gol kadar güzel. Ben çok beğendim. Sara adrese teslim bir pas attı gerçekten. Yunus da aynı güzellikte harika bir aşırtma. Bu hafta çok güzel aşırtma goller oldu. Yunus'un golü de haftanın golü olabilecek gollerden biriydi bana göre. Yani hangi golü desem diğerine haksızlık olur. Gerçekten güzel goller atılıyor. Evet, Yunus Akgün aşırma golünü attı. 57'de Sara vurdu, Ertuğrul kurtardı. Sara hem asist yapıyor hem vuruyor. Yani Sara çok çalışkan bir futbolcu. Ben çok beğeniyorum Sara'yı gerçekten. Galatasaray taraftarları her geçen gün Sara hastası olacak. Ben bunu her seferinde söylüyorum. 90 artı 2'de Serdar %100'lük bir golü kaçırdı. Yani dışarı atmak daha zordu bu topu. Serdar dışarı attı.
Alanyaspor bir golden etti. Evet, geliyoruz. Bu hafta ligde şey yok, maç yok. O yüzden milli ara var. Onun için milli takım forması giydim. Evet, inşallah Türkiye'miz başarılı olur, kazanır. Evet, Türkiye Cuma günü Türkiye Karadağ maçı var 21.45'te. İnşallah Türkiye kazanır diye düşünüyorum. Türkiye'yi kazanmaya yakın görüyorum. Pazartesi günü İzlanda Türkiye maçı var 21.45'te. Bu maç İzlanda'yı daha yakın görüyorum kazanmaya ama inşallah Türkiye'miz kazanır. Yani gönlümüz tabii ki her zaman Türkiye'den yana. Başarılar Türkiye'm. 9. haftayı yapmadım şeyini, yorumlarını daha sonra yapacağım. Şimdilik bu kadar. YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı istiyorum. Görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Başarılar Türkiye.